Memur bey iyi günler. Ee, kimliğimi kaybettim de bir tutanak tutturacaktım ama.
Buyurun buyurun. Nasıl kaybettin ya?
Bilmem, belki orada burada düştü herhalde. Kafa güzel falan. Kaydı gitti.
İsim soy isim. Adres. Medeni hal.
Bekar.
Aylık kazanç.
Ne, ne, ne denir ki?
Tamam, normal yazayım. Heh. Şimdi söyle bakalım.
yirmi üç Eylül iki bin yirmi dört tarihinde kimliğimi kaybettiğimi fark edip karakola tutanak tutulması için geldim. Bu kadar.
Devrem kolay gelsin, geçmiş olsun, hayırdır?
Sağ ol Devrem. Kimliğini kaybetmiş arkadaş.
Nasıl kaybettin ya kimliği?
Aa, bilmiyorum ama.
Yanlış, öyle yazmıyor onu bak.
Niye olmasın Devrem?
Yok Devrem, öyle yazmayacaksın onu bak. Şimdi sen kim, kimliği nerede taşıyorsun?
Kayıp olduğunu idrak ettiğim zamanı fark etmek suretiyle en yakın karakola suretiyle faydalar faydasız, imkanlar imkansız suretiyle.
Cüzdanında.
Şimdi sen tam nerede kaybettin kimliği? Ya bi- bilmiyorum.
Geçmiş olsun. Devrem hayırdır, ne bu?
Devrem arkadaş kimliği kaybetmiş. Ne yazalım bu son tarafa?
Kimliği nasıl kaybediyorsun? Cüzdanda duracak işte kimlik. Öyle yazma. O olmaz ki öyle.
Ağarmış cüzdanındaki iki rublesi ve adeta rüzgarı kucaklayan yırtık redingotu ile Sankt Petersburg sokaklarında yürüyen Raskolnikov. Bak böyle olmaz o. Ee, çünkü savcı eğer Tolstoy'u seviyorsa bu şey olmaz. Sen Sankt Petersburg'a kadar sil.
Memur Bey, ben gözaltında mıyım?